Soru çok kallavi gözüküyor ama bir tık kural bilirsen bence işin içinden çıkarsın. Başlamadan önce birkaç tane kuralı hatırlayalım. Logaritmalı ifadenin önünde bir çarpan varsa eğer onu logaritmanın içinin üstüne atabiliyordum. Yani şu formatta yazabiliyordum. O halde buraya dikkat et. Çarpı üçü tepeye atabilirim, ikiyi tepeye atabilirim, beşi de tepeye atabilirim. Ve logaritmanın içerisi çarpım olarak verildiyse ben bunları toplam olarak yazabiliyordum. Dikkat et, iç kısmı çarpım ve ben bunları toplam olarak yazabiliyorum. Tabi tabanların aynı olması gerekiyor. Eğer içerisi bölüm durumunda verilmişse bunları da fark olarak yazabiliyordum. Aklımızda dursun. O halde ben fx'i düzenlersem eğer birinci aşamada böyle bir şey elde ettim. Önündeki çarpımları tepelerine gönderdik. İkinci aşamada da dikkat et buraya, toplam biçiminde verilenleri çarpım olarak yazabiliyordum. Tabanlarım e olduğu için şu iki ifadeleri çarpım olarak yazabilirim. Yine az önce demiştim ki farklısı olunca da onları bölüm olarak yazabiliyorum. Buraya dikkat et, fark biçiminde verilmiş. Bu kısmın detaylı formu konu anlatım videosunda mevcut. Burayı da açıp düzenlediğim zaman son olarak böyle bir şey bulmuş olduk. Limitte ne demiştik? Belirsizlik vermiyorsa o değeri götür yerine yaz. X gördüğüm her yere bir yazarsam eğer sonucun ln yetmiş iki geldiğini söyleyebilirim. Son olarak buraya dikkat et. X gördüğüm yere bir yazarsam eğer e üzeri f biri soruyor. f birin de ln yetmiş iki olduğunu biliyorum. E üzeri ln yetmiş iki bölü yetmiş iki ifadesinin bize değerini soruyor. Buradan da cevabın direkt olarak bir geldiğini söyleyebilirim. Eğer bu kısmı göremediysen logaritma konusunda sıkıntı var demektir. Ne yapıyorsun? Hem beğeniyorsun hem de arkadaşına gönderiyorsun ki biraz aydınlanıyor.